Bu ikisini yapsak güzel olur mu?
Vanilya ile güzel olur.
Bu sarı lacivert istiyorum. Hangi adaya gideceğime karar vermedim. Kahvemiz de şehir hatlarından. Alıyor musun tam burayı? Burası Büyükada'nın en güzel yeri.
Erkeklere satmıyoruz.
Ya bana ne yakışmaz.
Erkeklere satmıyoruz.
Bu ne bu mesela? Bu kırmızı olmaz.
Bunu manitana götür.
Manita mı? Eyvah. Bu bana olur mu abi? Ha? Bugün adalara gidiyoruz. Yıllardır gitmemiştim. Simitlerle beraber. Kuyruğun en arkasına yakalandım. Oturamayacağız ama olsun. Birazdan martılara simit atacağız. Oğlum Yalova yazıyor. Yalova'ya gitmeyiz herhalde. Ha, nostaljik bu ondan. Devam, devam. Şaka gibi ama bulduk. Oturarak gidiyoruz. Hangi adaya gideceğime karar vermedim. Ya Heybeliada'dayız ya da Büyükada.
Evet, sade, çikolatalı, peynirli.
Maksat sadece adalara gitmek. Galata Kulesi arkamda, Galata Köprüsü, Eminönü. Önce Eminönü'ne uğrayacağız. Oradan adaları Kınalıada, Burgazada, Heybeliada, Büyükada gezeceğiz. Muhteşem. İstanbul'u özleyenler için. Ve adalar.
Çok soğuk. İçeri girmem lazım. Buz gibi buz. İşte Kalamış'taki Galatasaray tesisiyle Fenerbahçe tesisi ve yine Fenerbahçe stadı bir önceki karede gösterdim. Birbirine bu kadar yakın. Burada 5. yıldız kutlaması olacak. Burası Fenerbahçe ama Galatasaraylılar kutlayacak. O gece Fenerbahçeliler için çok zor olacak. Hayır. Cennet cennet. İstanbul içinde bir cennete geldik. Önce Burgazada. Kınalıada'ymış. Yıllardır gelmediğim için adaların sıralamasını unuttum. Önce Kınalıada. Harika.
Kahvemiz de şehir hatlarından. Alıyor musun tam burayı? Güzel kahve. Telvesi bol mu?
En bol.
Ben önce Burgazada zannettim. Önce normal tutarsam. Kınalıada'ya gelmişiz. Kınalıada'nın arka tarafında harika bir yer var. Çocukken Zeytinburnu'ndan kaçıp kaçıp buraya gelirdik. Toprağı kınalı gibi. Ondan adı Kınalı. Dönerken belki uğrarız. Harika. Bunu neden uzun zamandır yapmadığımı kendi kendime soruyorum. Kınalıada'dan çıktık, Burgazada, Heybeliada, Büyükada, buralara gideceğiz. Kendime çok kızıyorum. Mutlaka gelin. İstanbul'un Prenses Adaları. Büyükadası, Heybeliadası harika.
Gel. Gel. Gelsene karga.
Sen oraya koy, koy oraya. <laughs> Sen şuraya koy.
Karga gelsene. Çekiyor musun? Karga gel karga.
Koy şuraya.
Gel. Geliyor, karga geliyor, karga geliyor. Karga geliyor. Gel. Gelsene. Gel. Karga mı? Gel. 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 Arkamda Deniz Harp Okulu var. Şimdi size bir şey göstereceğim. Adalarla Anadolu yakası aslında o kadar yakın ki. Bakın burası Caddebostan. Anadolu yakası İstanbul'un. Bu kadar mesafe. Burası da adalar.
I will go to men then.
Ve Büyükada'ya geldik. Kınalıada, Burgazada, Heybeliada ve Büyükada. Arkamızda Anadolu yakası. Güzel şeyler yaşayacağız.
Ada, Kadıköy, Kabataş seferini yapacaktır.
İskele arkamda kaldı. Meyve suyumu aldım ve sizi çok güzel bir yere götürüyorum. Burası Büyükada'nın en güzel yeri. Panoramik bir İstanbul manzarası. İskeleden gelen yol, arkada meydan, işte karakolumuz, ikinci meydanımız. Enfes bir teras görüntüsü, İstanbul manzarası. Size tavsiyem, eğer tabii imkanınız varsa adalara mutlaka hafta içi gelin. Tadı ancak öyle çıkıyor. Hafta sonu ne iskelelerde, ne gemilerde, ne de burada nefes bile alamazsınız. Hadi bakalım başlıyoruz. Abi durağın adına bak. Durağın adına bak. Büyükada Anadolu Kulübü. Elbette Fenerbahçe bir Anadolu Kulübü ve bununla da gurur duyuyoruz ama biraz daha kupa sayısı, şampiyonluk sayısıyla işleri toparlaması lazım. Gördüğüm otobüs tabelasında bile işte Olaf üzerinden aklımıza Fenerbahçe geliyor ya. Biz ne yapacağız ya? Aha, Anadolu Kulübü üye olmayan giremez. O ne ya? Bu ne abi? Anadolu Kulübü üye olmayan giremez. <laughs> Ben Anadolu Kulübü üyesiyim. Fenerbahçe Spor Kulübü kongre üyesiyim. O zaman ben girebilirim yani. <laughs>
Yani o şekilde halletmedik.
Eskiden ben hatırlıyorum burada at arabaları vardı. Adanın en büyük özelliklerinden birisi de at arabalarıydı. Artık yok. İşte pislik oluyor. Yola pisliyorlar falan. Bakımı zor. Veya kötü davranılıyor diye. Artık elektrikli minibüsler ve böyle küçük golf arabaları var. Çok güzel evler var. Hafta içi, hafta içi, hafta içi. Hafta içi geleceksiniz.
Az önce çektiğimiz görüntü dikkatimi çekti. Arkada ne yazıyor diye. Abi Kanarya yazıyor ya. Anadolu Kulübü tabelası, Kanarya tabelası. Abi Fenerbahçe bizim her tarafımıza işlemiş ya. Vallahi billahi. Şaka gibi. <laughs> Ruhumuza üflenmiş Fenerbahçe. Ruhumuza. Kanarya.
Çok güzel böyle.
Ya nereye götürüyorum? Helal olsun.
Abi merhaba.
Erkeklere satmıyoruz.
Ya bana ne yakışmaz.
Erkeklere satmıyoruz.
Bu ne bu mesela? Bu kırmızı olmaz.
Buyurun. Bunu manitana götür.
Manita mı? Eyvah. Bu bana olur mu abi? Ha? <laughs> İsim ne abi?
Ne yaptın?
Nihat abi. Sen hep adada mı yaşıyorsun bu arada?
Yok abi 15 sene ben buradayım. Burada hastalıktan dolayı geldim.
15 yıldır buradasın. Neyin var abi?
Oha.
Peki burası iyi geliyor mu?
Son radde. Yani dördüncü.
Ama iyi görüyorum seni bak. Bir şey söyleyeyim. Yok yok iyisin maşallah.
Görünüşte bir şey yok. Ama üç adımdan sonra tıkanıyor.
Peki ada havası gerçek.
Nabız 120.
Ada havası iyi geldi mi sana?
İyi geliyor.
15 yıldır maşallah o zaman ya.
Temiz hava, temiz hava. İstanbul'da zaten durulmaz.
İstanbul'da nerede duruyordun?
Ya bizim evimiz vardı.
Ha, Anadolu yakası mı?
En son Kadıköy'de Hasanpaşa'da.
Kadıköy, Kasımpaşa.
Hasanpaşa.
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 Kadıköy.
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 Sen tam semt insanısın ha. Semtçisin yani.
Abi işte hayat mücadelesi.
Hayat. Peki bir şey diyeceğim. Son bir şey abi. 15 yıl önce mi geldin buraya?
15. İlk başta Heybeli'ye geldim.
15 yıldır o zaman. Heybeli nasıl? Heybeli mi burası mı?
Orası çok durgun.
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 Burası daha hareketli.
Durgun bir de dedikodu buraya geldim.
Çok mu var Heybeli'de dedikodu? <laughs> Peki.
Durulmaz.
Eyvallah. Tamam. Şimdi kendime de bir şey almak istiyorum. Bu Üsküplü amca Koah nedeniyle 15 yıl önce buraya gelmiş. Nefes için gelmiş.
Gel.
Maşallahım var dedim. Onunla güzel muhabbet. Hanıma, kıza.
Olur
Buradan da kendime. Burada güzel sanatlar öğretmeni bir ablamız var. Dedim ki bana ne gider dedim. Bana ne bunu mu öneriyorsun ablacığım?
Yes.
Neden, sebebi ne? Yok ben seni çekmiyorum. Sebebi ne? Bunun ne özelliği var?
Onun pozitif enerji vermesi.
Pozitif enerji. Bana bu mu uygun gider?
Kesinlikle.
Tamam.
Tam senlik.
Fenerli'ye o gider.
Fenerli'ye güçlü karakter dedi. Sizin ihtiyacınız var. Bu aralar çok üzülüyorsunuz dedi. Kendini bununla toparla dedi. Ben de bunu alıyorum. Tamam.
Kesinlikle.
Büyükada'ya geldiğiniz... <laughs> Geçmiş olsun. <laughs> Büyükada'ya.
Enerjiye ihtiyacı var.
Evet, evet.
Evet, artık taşlardan ve betondan hale geldim.
Ben de Fenerliyim.
Öyle mi? Acınacak durumdayız. Büyükada'ya geldiğinizde buraya geliyorsunuz. Bak Üsküplü amcam. Güzel çiçekler, böcekler. Burada da böyle erkekler için, kızlar için güzel taşlar. Bakalım bana iyi gelecek mi?
Burayı da bir çıktım geldim. Aşıklar yoluymuş. Burası Anadolu yakası. Kadıköy. Burası da Ada. Galatasaraylıymış bunu satan abla. Bu boncuk var ya bak şu metal. Dedi ki sen dedi güçlü karaktersin dedi. Konuşurken anladım. Kendisi de yazarmış. El sanatları öğretmeni aynı zamanda. Kendisi Galatasaraylı. Ama dedi üzülüyorum sizin için. Abim de Galatasaraylı hatta dedi. Amerika'da dedi yaşıyor dedi. Doktor dedi. Abine selam söyle belki beni tanıyordur dedim. Sonra dedi ki üzülüyorum sizin için dedi. Sen dedi bunu al dedi. Biraz pahalı ama <laughs> beni ikna etti Galatasaraylı öğretmen ablamız, yazar ablamız. Dedi ki karakterin daha güçlü olsun. Bu taşlar sana enerji verecek dedi. Bak taşımızı taktık. Astroloğa inandık. Gelecek sene şampiyon olmamız lazım. Yoksa bütün inançlar yerle bir. Burası da Aşıklar yoluymuş. Tam benim yeri buldum abi. Gazozcu, sevda gazozcusu. Hangisini alsam acaba?
Çeyrek gönderebilirsin abi. Sağ olun.
Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Bu lacivert neli? Hindistan cevizi.
Hindistan cevizi üzüm.
Sarı.
Her birinde yazar hocam.
Bu ikisini yapsak güzel olur mu?
Vanilya ile güzel olur.
Bu sarı lacivert istiyorum. Sarı lacivert istiyorum. Tamam, yapalım abi. Bu bas. Kaç tane ölçek koyuyorsun?
Bir ölçüye koyuyorum.
Ha.
İki aromayı tek ölçekte karıştırıyorum.
Tamam.
Gazozlu açıyorum bunu.
Gazozu basıyorsun. Ne kadar mesela o?
Bu 125 lira abi.
Güzel, gayet normal. Buz mu?
Buz.
Güzel. Teşekkür ederiz. Sarı koydun mu?
Tabii tabii şeyden önce ondan ekledim.
Aa, ama lacivert daha baskın olduğu için.
Pipeti sarı yapacağım.
Ha, pipeti sarı yapacağım.
Böyle.
Tamam.
Belki bunu bitirene kadar bir koç istifa eder.
<laughs> Etmez abi, etmez. Ve adaya veda. Yavaş yavaş iskeleye doğru geliyoruz. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Bir Şey Duydum kanalına abone olmanızı tavsiye ederim. Ben buradayım.